Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde türevin üçüncü testini çözeceğiz. Kısa bir testimiz. dört tane sorudan oluşuyor. Hemen ilk sorumuzun çözümüyle dersimize başlayalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Fx fonksiyonunun türevsiz olduğu kaç farklı nokta vardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu hatırlamakta fayda var. Bir ev çizmiştik değil mi? üç katlı bir bina çizmiştik. Bu hemen gözümüzün önünde bir dursun. Bize kolaylıklar sağlayacak. En altta, en alt katta ne vardı arkadaşlar? Limit vardı. Ortanca katta süreklilik vardı. En üst katta da türev vardı. Şimdi türev kısmına artık ne yaptık arkadaşlar? Gelmiş olduk. Şimdi bir kere eğer fonksiyon limitli ve sürekli ise illa türevli olacak diye bir şey yok. Bak şekil A'da görüldüğü gibi. Mesela eksi sekiz noktasına bakıyorsun. Limitli, limiti var mı? Var. Sürekli mi? Var. Herhangi bir kopma falan yok arkadaşlar. Elimizi kaldırmadan grafiği çizmişiz. Şimdi hem limiti hem de süreklilik şartını sağlıyor. Ama türevlidir diyemiyoruz. Niye? Çünkü ben buradaki eksi sekiz noktasının sağdan ve soldan türevini aldığım takdirde bu sağ ve sol türevi birbirinden ne çıkacaktır? Farklı çıkacaktır. Yani bunların eğimleri birbirinden farklı çıkacaktır. Sağ ve sol türev birbirinden farklı olduğu için de bu sivri olan noktalarda biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Türev yok diyeceğiz. Ne diyor zaten? Türevsiz olduğu kaç farklı nokta vardır? Eksi sekizi alacağız. Bak her sivri gördüğün noktayı bundan sonra artık bu noktada türev yoktur diyebilirsin. Niye? Sağ türeviyle soldan türevi birbirinden farklı çıkacağı için. Tamam. Şimdi geldik eksi dörde. Eksi dört noktasında zaten kopma olduğu çok aşikar değil mi? Evet. Limit testini bile geçememiş ki. O zaman sürekli de değildir, tür, e, türevli de değildir diyebiliriz. Eksi dördü de aldım. E, bir noktasına bakıyorum. Bak bir noktasında. Şimdi limitine baktığım takdirde arkadaşlar limit bak şuradaki bir değere gidiyor. Kaç olduğunu bilmiyorum ama limiti var. Ama sürekli değil. Niye? Çünkü arkadaşlar fonksiyonun görüntüsü bak daha yukarıda bir yerde. Yani limitle fonksiyonun o noktadaki görüntüsü birbirinden farklı, haliyle sürekli değil. Sürekli değilse zaten türevli de olamayacaktır. Ne yaptık? biri de aldık. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Hop şuradaki dört noktası sivri nokta mı? Sivri nokta. Dolayısıyla, dolayısıyla hatta baksanız arkadaşlar burada yatay doğru değil mi şurası? Bak yeşille göstereyim. Burada eğim zaten x eksenine paralel olduğundan dolayı sıfır. Bak soldan yaklaştığımda dört noktasında eğim sıfır. Ama sağdaki türevine baktığım takdirde arkadaşlar şöyle bir teğet çizmiş olsam sola yatık bir doğru oluyor ya. Eğimi de ne olacaktır? Tabii ki negatif olacaktır. Yani eğim sıfır negatif bir şeye eşit olamaz ki. O yüzden e, Sivri noktalarda yine ne yapmış olduk arkadaşlar? Türevin olmadığını size ispatlamış olduk. Bak dördü de ne yaptık? E, yazdık. Mesela altı noktasına bakıyorum. Hop altı noktasında limiti var, sürekli var ama bak burada bir sivri nokta oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacağız? altı noktasında da türev yok diyeceğiz. Bunların kaç farklı nokta var? bir, iki, üç, dört, beş tane. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı gelecektir. Hemen ikiye bakalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A, B ve C birbirinden farklı tam sayılar olduğuna göre. Hem birbirinden farklı hem de tam sayıymış. Buna göre bu ifadenin eşiti kaçtır diye soruluyor. Şimdi ilk öncülümüzü okuyalım. Fx fonksiyonunun x eşittir a noktasında limiti var, türevi yok. Limiti var, türevi yok. Şimdi bakalım bak. Buradaki eksi beş noktasında, eksi beş noktasında limiti var mı? Var. Sürekli mi? Sürekli. Ama sivri nokta yaptığı için, bak tam şurada sivri nokta yaptığı için biz rahatlıkla arkadaşlar bu eksi beş noktasında türevinin olmadığını, yani limiti var ama türevinin olmadığını söyleyebiliriz. Bu şartları sağlayan başka var mıdır? Öncelikle bir bakalım. Eksi üç noktasına baksam. Eksi üç noktasında arkadaşlar bir kere limiti var ama sürekli değil. Sürekli olmadığı için de türevli değil. Hocam niye sürekli değil? Şimdi limiti arkadaşlar, limit değeri e, atıyorum işte şurada bir değer çıkıyor. Fonksiyonun eksi üçteki görüntüsü daha yukarıda. Yani birbirinden farklı. O yüzden sürekli değil. Sürekli değilse türevli de değil. O yüzden eksi üç noktası içinde biz eksi üç noktası içinde hem limiti var hem de türevsiz diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani o zaman bizim adayımız kaça çıktı? ikiye çıktı. Yani bunun için ya eksi üç derim ya da eksi beş derim. Gidişata göre karar vereceğiz. Şimdi dört için dört noktasına baktığım zaman zaten grafikte kopma var. Yani burada limit bile söz konusu. O yüzden dört noktasını ne yaptık? Eledik. Geri kalan kısımda arkadaşlar. Geri kalan kısımda zaten fonksiyonda hiçbir e, ne bileyim işte kopma yok, kırılma yok, değil mi? O sivri nokta falan hiçbir şey yok. Yumuşak yumuşak çizilmiş. O yüzden her yerde limitli, sürekli ve türevli olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Kritik noktalarımıza ne yapmış olduk? Bakmış olduk. Şimdi ikinci öncülü okuyalım. Fx fonksiyonunun B noktasında limiti yoktur diyor. Zaten bu noktalarda arkadaşlar eksi beş, eksi üç ve dörde baktığımızda, kritik noktalara baktığımızda limiti olmayan nokta hangi noktadır? dört noktası. Niye? Çünkü kopma var bak burada. O yüzden hemen dört olduğunu ne yaptık? Ee, yazdık arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Fx fonksiyonun C noktasında sürekli fakat türevsizdir. Sürekli fakat türevsizdir. Şimdi dördü eledim. Niye? dörtte limit yok ki. O yüzden zaten sürekli de olmayacak. Eksi üçe bakıyorum. Eksi üç noktasında arkadaşlar limiti var. Limiti var ama fonksiyonun görüntüsü e, neydi? Daha farklıydı. Dolayısıyla sürekli değildi. Ne diyordu bize? Sürekli fakat türevsizdir diyor.
Eksi üçü de eledik mi? Eledik. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Eksi beş noktası kaldı. Eksi beş noktası, eksi beş noktası sürekli mi? Herhangi bir kopma falan söz konusu değil ki. Limitle fonksiyon o noktadaki görüntüsü de birbirine eşit. Haliyle sürekli olduğunu söyleyebilirim. Türevli miydi? Hayır değildi. Niye? Çünkü sivri nokta oluşturuyordu. Yani burası için eksi beş diyebilirim. Ee, o zaman arkadaşlar birinci öncül için e, özür diliyorum. Eksi beşi de elediysek birinci öncül hangisi olmuş oldu? Eksi üç olmuş oldu. Tamam. Yani A'yı eksi üç olarak bulduk. B'yi dört olarak bulduk. C'yi de arkadaşlar eksi beş olarak bulduk. Dolayısıyla parantezin içerisi dokuz yaptı. dokuzda da eksi üçü çarptığımda cevabımızı eksi yirmi yedi olarak elde etmiş oluruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun türevsiz olduğu değerler tam sayı olup bu değerlerin toplamı eksi ikidir. Tam sayı. Böyle tam sayı dediği zaman hep nedense böyle değer vermek aklıma geliyor benim. Tamam mı? Bakalım böyle bir şey var mı? Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle yanlıştır? Yani dikkatli oluyor. Şimdi bakalım. Şimdi türevsiz olduğu yerler mi diyordu? Türevsiz olduğu değerler tam sayı olacakmış. Bu değerlerin toplamı da eksi iki olacakmış. Bak zaten eksi iki noktasında şey özür diliyorum iki noktasında zaten limiti yok. E, limiti yoksa sürekli değil. Sürekli değilse zaten türev de değil. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? ikiyi aldık. Tamam. Türevsiz olduğu yerlerden bir tanesi. Bak şuradaki sivri bir nokta var mı? Var. Sivri noktalarda türevin olmadığını söyledik. Ama buradaki değerin hangi değer olduğunu bilmiyorum. Ne diyelim buraya? A diyelim. A diyelim. Tamam. Şuradaki değere bakıyorum. Buradaki değere bakıyorum arkadaşlar. E buradaki nokta da zaten tanımlı olmadığından dolayı ne yapacağız? Türevsiz diyeceğiz, değil mi? Türevsiz diyeceğiz. Tamam. O zaman şu noktayı da aldım ve bu noktayı da ne dedim? B dedim. Şimdi iki ile A artı B'yi toplayınca dört mü yapacak? Eksi iki mi yapacakmış? Evet. O zaman A ile B'nin toplamı ne olacaktır arkadaşlar? Eksi dört olacaktır. Tamam. A ile B'nin toplamı eksi dört olacak. Şimdi bunların da tam sayı olduğunu biz biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman bak A daha sağda olduğu için A daha büyük değil mi? A'nın da B'den büyük olduğunu biliyoruz. O zaman ne olabilir? Eksi bir olursa diğeri eksi üç olacak. Zaten eksi iki eksi iki olur ki A B'den büyük olacağı için böyle bir durum söz konusu değil. Bundan sonrakilerinde zaten bakmaya gerek yok. Yani eksi üç eksi biri denemeye de gerek yok. Niye? Çünkü A'nın B'den büyük olduğunu biz biliyoruz. Aslında A ve B değerleri belliymiş. Hemen yerlerine yazalım. Şuraya eksi bir yazdım. Buraya da ne yazdık? Eksi üç yazdık. Birinci öncülümüze bakalım. F eksi iki dörttür diyor. Şimdi eksi ikiye baktım. Eksi iki yaklaşık olarak şuralarda bir yerde mi? Evet. Hop eksi ikiye baktım arkadaşlar. Fonksiyonun almış olduğu görüntü üç ile beş arasında. O zaman dört olabilir. Değil mi?
ikiye bakalım. F eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü iki dediğim arkadaşlar sıfır ile eksi birin tam or- ortasında değil mi? Yani şurada bir yerde. Bunun görüntüsüne bakıyorum. Yine bakın götürdüğümde sanki üç ile beş aralığına düşebiliyor mu? Ha, düşebiliyor. Yani o yüzden üç virgül dört de olabilir mi? Olabilir. Şimdi bakalım üçüncü öncülümüze. F eksi beş bölü iki. Eksi beş bölü iki yaklaşık olarak eksi iki buçuk. Değil mi? Tam olarak eksi iki buçuk aslında. O yüzden eksi üçe yakın bir şey olmuş olacak. Tamam. Eksi iki buçuk yaklaşık olarak şuralarda bir yerde. Bunun görüntüsüne bakalım. Bunun görüntüsüne baktım. Hop. Bunun görüntüsü arkadaşlar yine üç ile beş aralığına düşüyor. Değil mi? Yani bir kere şeyi kesinlikle geçiyor. Yani üçü kesinlikle geçiyor. Niye? Çünkü eksi üçün e, arkadaşlar eğer burada görüntüsü olmuş olsaydı eksi üçün görüntüsü üç olacaktı. Eksi iki daha e, eksi iki buçuk daha sağda olduğundan dolayı grafikten de biz görüyoruz. Eksi üçten efendim işte e, eksi bire kadar zaten fonksiyonun grafiği artan haliyle eksi iki buçuk değeri ne olacaktır? üçten de daha büyük değer alacaktır. Haliyle burada iki virgül sekiz demiş ki bu yalan. Cevabımız ne olacaktır? C şıkkı gelecektir. Bence bu güzeldi. Buna bir yıldız atacağım. Ve gelelim son sorumuza. Tanımda olduğu aralıkta x eşittir f'in türevinde x eşitliğini sağlayan herhangi bir x değeri bulunmayan f fonksiyonuna aykırı fonksiyon denir. Buna göre yukarıdaki dik koordinat düzleminde grafiği verilen doğrusal fonksiyonlardan hangileri kesinlikle aykırı fonksiyondur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir altyapı çalışması yapalım. Şimdi gx fonksiyonu, fx fonksiyonu ve hx fonksiyonu. Üçüne de baktığım takdirde üçü de nedir? Üçü de doğrusal fonksiyondur. Peki fonksiyon yalnız bırakıldıktan sonra, fonksiyon yalnız bırakıldıktan sonra x'in katsayısı bize eğimi verir miydi? Verirdi. Böyle denklemlerini yazarak e, biraz daha somut olmaya çalışalım. Şimdi gx fonksiyonuna bakalım. Gx fonksiyonu arkadaşlar böyle ax artı b şeklinde olmuş olsun. Doğrusal fonksiyonların denklemleri ax artı b şeklinde olur değil mi? Birinci dereceden olacak. Tamam. Şimdi burada inceleme yaptığımda bakın fonksiyon artan bir fonksiyon. Haliyle, haliyle arkadaşlar ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Doğru sağa yatık bir doğru olduğundan dolayı eğimleri ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Peki bu doğrunun eğimi fonksiyon yalnız bırakıldıktan sonra x'in katsayısı değil mi? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar a'nın sıfırdan büyük olduğunu biz ne yaptık burada? Anladık. Anlaştık. Şimdi f fonksiyonuna bakalım. F fonksiyonu bu da doğrusal fonksiyon. Buna da ne diyelim? Cx artı d diyelim. Bir de benzer mantıkla, benzer mantıkla arkadaşlar bakın artış söz konusu. Ya da e, ne yapacağız? Sağ yatık bir doğru olduğundan dolayı eğimi pozitif olacak. E bunun eğimi de x'in katsayısı olan c, c'nin de sıfırdan büyük olması gerektiğini anladık.
H fonksiyonuna bakalım benzer mantıkla. Ona da ex artı ne diyelim? F diyelim. Sola yatık bir doğru olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki eğimimiz yani E ne olacaktır? Sıfırdan küçük olacaktır. Sıfırdan küçük olacaktır. Bak ben şimdi burada ne yapacağım? Fonksiyonları alacağım. Fonksiyonların e, türevini alacağım. Şimdi bakın ben g fonksiyonunun türevini alırsam g türev x eşittir a olmaz mı? Evet. Diye benzer şekilde f türev x eşittir x'in katsayısı bize eğimi verecek ya türevini alınca ne olacaktır arkadaşlar? C olacaktır. B ve B, D ve F burada sabit terimler olduğu için sabitin türevinin sıfır olduğunu biz biliyoruz. H türev x'i de bulalım. Nedir? E'dir. Şimdi bakalım. Buraya. Şimdi ben fonksiyona baktım bak. Şimdi hangisi için inceleyelim? Önce g fonksiyonu için inceleyelim. G fonksiyonunda x değerlerine bakıyorum. Bak, x değerlerine bakıyorum. Soldaki ifadeler x değerleri. X değerleri bak x ekseninin e, orijinin sol tarafında değil mi? Haliyle bakın burası negatif. Sol taraf negatif. Acaba eşit olabilir mi? F'in türevinde x. G, G'ye bakacaktık. Orası G türev x. A'ya bakacağım. A nasıl bir sayı? Sıfırdan büyük. Şimdi arkadaşlar negatif bir sayı pozitif sayıya eşit olabilir mi? E, olamaz. O yüzden ne olacaktır? G fonksiyonu aykırı olacak. O yüzden G'yi not ettim. Şimdi ikinci sırada F var. F'in türevi de bakalım. F fonksiyonuna baktım. F fonksiyonunda arkadaşlar bütün x değerlerine bakıyorum. Hop sağ tarafta olduğu için, orijinin sağ tarafında olduğu için x değerlerinin biz pozitif olduğunu biliyoruz. Bu acaba eşit olabilir mi? F'in türevinde. Ben F türevin, F'in türevini aldığım takdirde ne olacaktır? C olacaktır ya. Ben C'nin de sıfırdan büyük olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Dolayısıyla iki tane pozitif sayı birbirine eşit olabilir mi? Olabilir. O yüzden F fonksiyonu olanları ne yapacağız arkadaşlar? Eleyeceğiz. Niye? Çünkü biz aykırı olanlara aynı G fonksiyonundaki gibi olan fonksiyonları arıyoruz. Benzer mantıkla H için konuşalım. H fonksiyonunda da arkadaşlar X değerleri kırmızıyla gösterelim. X değerleri hop X ekseninin şöyle sağ tarafında değil mi? O yüzden pozitif. Eşittir, eşittir. H fonksiyonuna bakacağım. H'ın türevi. H'ın türevinde arkadaşlar E değil mi? H'ın türevinde X E. E'ye de bakıyorum. Negatif, sıfırdan küçüktü. O yüzden pozitif bir şey negatif bir şeye eşit olamaz. O yüzden aykırı fonksiyondur. Tamam. Yani bunun yanına bir de neyi ilave edeceğim? H'ı ilave edeceğim. Bu da nerede var? C şıkkında var. Bak, bu da güzeldi. O yüzden buna da bir yıldız atacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmuyoruz.